Selamünaleyküm. Hayırlı günler arkadaşlar. Tekrar bir aradayız. Bugünkü konumuz Vâsıl bin Ata. Vâsıl bin Ata'nın tam ismi Ebu Huzeyfe Vâsıl bin Ata el-Gazal el-Basri'dir. Aynı zamanda kendisi Mutezile'nin kurucusudur. 699 yılında Medine'de doğmuş, 748 yılında Basra'da vefat etmiştir. Hocaları arasında Hasan el-Basri, dün işlemiştik onu. Öğrencileri arasında ise Zeyd bin Ali veya Abdullah bin Haris vardır. Kendisi Mutezile ekolünün kurucusudur. Etkilendiği kişiler Ebu Haşim Abdullah bin Muhammed'dir, Hasan el-Basri'dir. Etkilediği kişiler ise Amr bin Ubeyde'dir. İletişim ve etkileşimde bulunduğu isimler Irak valisi Abdullah bin Ömer bin Abdülaziz'in huzurunda hutbe iraat etmiştir. Aynı zamanda Katade bin Diyame ve Dırar bin Amir'le de iletişimlere geçmiştir. Hayatına gelecek olursak Vâsıl bin Ata 699 yılında Medine'de doğdu. Burada Muhammed bin Hanefiye'nin oğlu Ebu Haşim Abdullah'ın öğrencisi oldu. Daha sonra Basra'ya giderek Hasan el-Basri'nin ders halkasına katıldı. Burada büyük günah işleyen kişinin durumu hakkında hocasına muhalefet ederek Hasan el-Basri'nin meclisinden ayrıldı. Vâsıl bin Ata öğrencilerini davetçi olarak İslam coğrafyasının değişik bölgelerine gönderdi. Vasıl Basra'da 748 yılında vefat etti. Vâsıl bin Ata'nın fırkalar tarihine ilişkin geniş bilgi birikimine olduğu, hatta bu hususta ilk eserlerde onun yazdığı ifade edilmektedir. Öğretisi. Vâsıl bin Ata başlangıç dönemi kelamının önemli problemlerinden biri olan büyük günah sorununa getirdiği çözümle hocası Hasan el-Basri'nin meclisinden uzaklaştı. Genel itibariyle Vasıl'ın bu yeni yorumu Mutezile'nin ortaya çıkışını sağlayan bir husus olarak ifade edilmektedir. Kaynaklarda geçen meşhur bir anlatıya göre Mutezile'nin ortaya çıkışı şöyle resmedilir. Vâsıl bin Ata ile hocası Hasan el-Basri'nin arasında büyük günah işleyen kişinin dini durumunun ne olacağına yönelik bir tartışma geçmiştir.
Vasıl büyük günah işleyen kişinin ne mümin ne de kafir olamayacağını, onun durumunun iki yer arasında orta bir yer olduğunu söylemiş. Yani buna biz el menzile beynel menzileteyn diyoruz. Ve Hasan el-Basri'nin meclisinden uzaklaşarak mescitteki başka bir sütunun dibinde görüşünü anlatmaya başlamıştı. Bunun üzerine Hasan el-Basri, Vasıl bizden ayrıldı demişti. Yani böylece Mutezile ortaya çıkmış oldu. Mutezile çünkü ayrılanlar demektir. Bununla beraber Mutezile hareketinin Vasıl'ın içinde doğduğu dünyanın şekillendirdiği adalet ve tevhid düşüncesi üzerinden varlık sahnesine çıktığını söylemek daha doğru olacaktır. Çünkü bu dönemde insan fiilleriyle ilgili olarak Tanrı'nın her şeyin müridi, kadiri ve haliki olduğu o kadar fazla bir şekilde vurgulandı ki, Tanrı'nın zulmetmeyen, kötülük işlemeyen, adaletli ve hikmetli bir varlık olduğu gölgelenmeye başlandı. İşte Mutezile'nin adalet ilkesine yaptığı vurgu bu düşünceye bir tepki olarak doğdu. Sıfatlar konusuyla ilgili olarak da Tanrı ile onun dışındaki varlıkları ayırmaya mümkün kılacak çizgi teşbihçi düşünce tarafından tehdit edilmeye başlandığında karşı düşünce olarak Tanrı'nın yaratılmışların niteliklerinden tenzih edilmesi fikri geliştirildi. Mütezile'nin tevhid düşüncesi de buna bağlı olarak ortaya çıktı. Netice itibariyle insan fiilleri konusunda Mabed el-Cüheni ve Gaylan et-Dimeşki tarafından benimsenen yaklaşım şekli, sıfatlar konusunda Cehm bin Safvan ve Ca'd bin Dirhem tarafından getirilen çözümün Vâsıl bin Ata tarafından devam ettirilerek bir türlü süreklilik kazandığını söyleyebiliriz. Vasıl'ın çabalarıyla inşa edilen bu süreklilik sayesinde artık genel anlamda kelamın, özel anlamda da Mutezile kelamının ilk formunu kazandığını söylemek mümkündür. Gelelim Vâsıl bin Ata'nın bilgi teorisine. Mutezile kelamcıları arasında bir şeye ilişkin bilginin nasıl elde edileceği sorusuna ilişkin ilk müstakil eser Vâsıl bin Ata'ya aittir. Vasıl, gerçekliğe ilişkin bilginin nasıl elde edileceğine yönelik olarak Kitab-ı Sebil ila Marifetül Hak isimli bir eser yazmıştır. Vasıl'ın bu eserinin içeriği hakkında çok şey bilmiyoruz. Ancak kitabın adı bize Vasıl'ın gerçeklilik nedir ve kişi gerçekliğin bilgisine nasıl ulaşır sorusuyla ilgilendiğini ima ediyor. Bununla beraber Ebu Hilal'in ölüm yıl dönümü 1009 senesi, Vasıl'ın İslam düşünce tarihindeki yerine ilişkin aktardığı şu bilgiler eserin içeriği hakkında bir ipucu vermektedir.
Vasıl, hakikat dört şekilde bilinir. Konuşan kitap, hakkında icma olan haber, aklın hücceti ve icma diyen ilk kişiydi. Vasıl, haberlerin geliş yollarını, doğruluğunu ve yanlışlığını ilk öğreten kişiydi. Vasıl'a göre haber has ve am olmak üzere iki türlüydü. Am'ın has olması mümkün olsaydı, hasın da am olması mümkün olurdu. Bu durumda da küllün cüz, cüzün de kül olması, emrin haber, haberin de emir olması caiz olurdu. Ayrıca o, neshin haberlerde değil, emirde ve nehide olduğunu söyleyen ilk kişiydi. Vasıl'ın bir şeye ilişkin bilginin nasıl elde edileceği sorusuyla ilgili düşüncelerini Vasıl ile Cem arasında geçen bir mektuplaşmadan da öğreniyoruz. Burada Vasıl, Sümmenilerin Cehm bin Safvan'a sorduğu "Bütün bilgilerimiz beş duyuyla elde edilen bilgilerden mi ibarettir?" şeklinde soruya bir cevap verememiş, bunu doğrudan Vâsıl bin Ata'ya yazmıştı. Vasıl, bilinenlerin sadece beş duyu ile elde edilenlerle sınırlı olmayacağını, bunların yanı sıra delilin de bir bilgi kaynağı olduğunu, canlı ile ölüyü, akıllı ile deliyi delille ayıracağımızı açıkça söyler. Buna göre Vasıl, duyularla mahsusatın, delil ile de makulatın bilgisine ulaşılacağını oldukça belirgin bir biçimde ortaya koyar. Buradan hareketle Vasıl'ın delil ile sonraki kelamcıların doğrudan akıl veya nazar adını verecekleri bir idrak gücünü kastettiğini söyleyebiliriz. Burada Vasıl, delil ile doğrudan temyiz gücünü kastetmektedir. Zira canlı ile ölüyü, akıllı ile deliyi kendisiyle ayıracağımız temyiz gücü akıldır. Üstelik varlıklar sadece duyulurlara yani mahsusat münhasır olmadığı için duyulur olmayan varlıklara yani makulata ilişkin bilgilerin duyuların dışında bir yolla elde edilmesi gerekecektir. Böylelikle kelamın henüz başlangıç aşamasında şeylere ilişkin bilginin en genel formuyla duyular ve akıl şeklinde elde edebileceği ortaya çıkmış oluyor. Evet arkadaşlar, Vâsıl bin Ata Mutezile'nin kurucusudur. Hasan el Basri'den ayrılmıştır ve bu düşüncelere sahiptir diye bugün dersimizde öğrenmiş oluyoruz. İnşallah bir sonraki dersimizde de bir caminin yapılışını işleyeceğiz. Bu caminin ismi de Zeytuna Camii. İnşallah görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın. Selam ve dua ile.